Hello. Welcome. Bu dersimizde past tense'te fiilli cümlelerde negatif yapmayı ve yes no question'lar yapmayı, yani cevabı evet ya da hayır olan sorular yapmayı ve bu sorulara cevap vermeyi öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Past tense'te isim cümlelerinde, yani fiil içermeyen cümlelerde yardımcı fiillerimiz was ve were'dü. Olumsuz yaparken de bunlar wasn't ve weren't'a dönüşüyordu. İsim cümlesi olması çok önemli. Bakın, burada çok sıkıntı yaşıyor öğrenciler. Bana hep soru geliyor. Hocam, burada neden wasn't kullandık, burada neden didn't kullandık? İsim cümlesi ise fiil yoksa o zaman was, were, wasn't, weren't kullanıyoruz. He was clever, he wasn't clever. Burada şey görüyor musunuz? Fiil yok, değil mi? O zekiydi, o zeki değildi. Herhangi bir fiil yok, isim cümlesi. O yüzden was, were kullanıyoruz past tense'te. Fiil varsa, yani yapmak, etmek, gitmek, run, walk, speak, drive, değil mi? Bunlardan biri varsa, yani bir eylem varsa işin içinde, o zaman yardımcı fiillerimiz did ve didn't. Did, didn't. I, you, we, they, he, she, it, bunların hiçbirinde değişmeyecek. Şimdi hemen bir örnekle başlayalım, daha iyi otursun. She drove to work yesterday. Dün işe arabayla gitti, araba sürerek gitti. Drive ikinci hali drove olmuş. Bunun olumsuzu she didn't drive to work yesterday. Dün işe araba sürerek gitmedi. She didn't drive to work yesterday. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Sadece olumlu cümlelerde fiilin ikinci halini kullanırken olumsuz cümlelerde ya da soru cümlelerinde fiilin yine birinci halini, ilk halini, base halini kullanıyoruz. Tamam mı? She didn't drive to work yesterday. İlk cümlede drove'ken, yani past hali ikinci haliyken, ikinci cümlede she didn't drive ilk haline geri dönüyor. Irregular ya da regular olmasının bir önemi yok. Regular fiillerde, irregular fiillerde, yani regular fiiller ek almamış haline geri dönüyorlar. Irregular fiiller de base haline geri dönüyorlar. Tamam mı? Yani hiçbir zaman she didn't drove to work gibi bir şey demeyeceksiniz. Peki bunun sorusunu nasıl yaparız? Did başa gelir. Did she drive to work yesterday? O dün işe arabayla mı gitti? Araba sürerek mi gitti? Değil mi? Did başa geliyor. Did she drive to work yesterday? Yine dikkat edersek fiilin base hali oldu. Yani drive, drove'dan tekrar drive'a geri dönüştü. He had breakfast this morning. O bu sabah kahvaltı yaptı. He didn't have breakfast this morning. O bu sabah kahvaltı yapmadı. Had neye dönüştü tekrar? Have. İlk haline geri döndü. Tamam mı? He didn't have breakfast this morning. Bunun sorusu nasıl yapılır? Did he have breakfast this morning? O bu sabah kahvaltı yaptı mı? Değil mi? Did'imiz başa geliyor. I caught a cold last winter. Geçen kış soğuk algınlığına yakalandım. Catch a cold, caught a cold oluyordu.
Bunun olumsuzu ne olur? I didn't catch a cold last winter. Geçen kış soğuk algınlığına yakalanmadım. Didn't catch a cold. Didn't koyduk. Sonrasında da caught tekrar birinci haline geri döndü. Catch a cold. Bunun sorusu nasıl olur? Did başa gelir. Did I catch a cold last winter? Geçen kış soğuk algınlığına yakalandım mı? We drank coffee after dinner. Biz yemekten sonra kahve içtik. We didn't drink coffee after dinner. Yemekten sonra kahve içmedik. Did we drink coffee after dinner? Yemekten sonra kahve içtik mi? İlk cümlede drank, diğer iki cümlede drank. Lütfen buna dikkat edin. Okay? You lived in Ankara. Sen Ankara'da yaşadın. You didn't live in Ankara. Sen Ankara'da yaşamadın. Did you live in Ankara? Sen Ankara'da yaşadın mı? Lived. Neye dönüştü? Live, live. You found your keys. Anahtarlarını buldun. You didn't find your keys. Anahtarlarını bulmadın. Did you find your keys? Anahtarlarını buldun mu? They chose the right path. Onlar doğru yolu seçtiler. They didn't choose the right path. Onlar doğru yolu seçmediler. Did they choose the right path? Onlar doğru yolu seçtiler mi? Choose. Seçmek, chose ikinci hali. Olumlu cümlede chose kullandık. They chose the right path. Onlar doğru yolu seçtiler. İkinci cümlede olumsuz yaparken chose tekrar ilk haline geri döndü. They didn't choose the right path. Onlar doğru yolu seçmediler. Soru yaparken de did they choose the right path? Onlar doğru yolu seçtiler mi? Choose. Okay? Kuralı da vermem gerekirse I, he, she, it, we, you, they. Bunların tamamında didn't geliyor olumsuz yaparken. Sonrasında da verb'ünüz geliyor. Verb'ten sonra da artık object, nesne olarak ne kullanacaksanız ya da bir zaman belirteci kullanacaksanız onlar geliyor. Soru cümlelerinde de did başa geliyor. I, he, she, it, we, you, they geliyor. Sonrasında da verb geliyor. Verb'ten sonra da artık nesne olarak herhangi bir nesne kullanacaksanız nesne geliyor. Kullanmayacaksanız da artık ne kullanacaksanız o geliyor. I, you, we, they, he, she, it bunların hiçbirinde kural değişmez. Hepsinde kural aynı. Olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde fiilin birinci hali kullanılır. Tamam mı? Şimdi sizinle bir practice yapacağız. Kağıdınızı, kaleminizi lütfen hazırlayın. 30 saniye vereceğim. 30 saniye içinde bu cümlelerin her birinin olumsuz halini yazmanızı istiyorum. Tamam mı? Olumlu cümleler bunların tamamı. Olumsuz hale çevireceksiniz didn't kullanarak. Yazmanızı istiyorum. Yazarak çalışmak önemli bu exercise'da. Yazdıktan sonra da mutlaka en az bir kez okuyalım. Anlaştık mı? Haydi bakalım.
Evet, cevaplara bakalım. I went to the store yesterday. Dün mağazaya gittim, dükkana gittim. Bunun olumsuz nasıl olur? I didn't go to the store yesterday. Dün dükkana, mağazaya gitmedim. Went tekrar go'ya dönüştü. Çünkü olumsuz cümlelerde fiilin ikinci hali kullanılmıyordu, tamam mı? Didn't go. She did her homework last night. Bunun olumsuzu nasıl olur? She didn't do her homework last night. She did her homework last night. O dün gece ödevini yaptı. She didn't do her homework last night. O dün gece ödevini yapmadı. Burada ilk cümlede görmüş olduğunuz did, do'nun ikinci hali olan did. Yapmak olan did. Yaptı olan did. Yani alttaki didn't'la üstteki did'i birbirine karıştırmayın. Üstteki did fiil. Alttaki didn't yardımcı fiil. Anlaştık mı? Olumsuzluk eki ekleyen yardımcı fiil. O yüzden did aşağıda do'ya dönüştü. She didn't do her homework last night. Ödevini yapmadı. Bu çok karıştırılıyor çünkü buna lütfen dikkat edelim. Üçüncü cümle, you ate dinner with your family. Bunun olumsuzu nasıl olur? You didn't eat dinner with your family. Ailenle akşam yemeği yedin, ailenle akşam yemeği yemedin. Ate neye dönüştü? Eat'e tekrar dönüştü. Didn't eat. Birinci halini kullandık fiilin. We had a party last weekend. We didn't have a party last weekend. Had a party, didn't have a party. Biz geçen hafta sonu bir parti yaptık. We didn't have a party last weekend. Geçen hafta sonu bir parti yapmadık. Peki. Soruyu sorduk. Did'li bir soru sorduk. Buna cevap nasıl veririz? Şimdi bunlara bakacağız. Bu arada bu derslerde, yani past tense işledikçe yeni irregular kelimeler de çıkmaya başlayacak. Bunu da çıktı aldığınız listenin altına ekleyebilirsiniz. Post-it'e yazıp tekrar duvarınıza asabilirsiniz. Begin, başlamak. Began, ikinci hali. Begin, began. Did you begin the project on time? Projeye zamanında başladın mı? Başladıysanız ve kısa bir cevap vermek istiyorsanız yes, I did. Yes, I did. Uzun cevap vermek istiyorsanız yes, I began the project on time diyebilirsiniz. Olumsuz cevap vermek istiyorsanız kısaca no, I didn't. Olumsuz uzun cevap vermek istiyorsanız no, I didn't begin the project on time. Yine olumsuz cümlede didn't varken ikinci hali olmadığı tekrar begin'e dönüştüğüne lütfen dikkat edelim. Sadece olumlu cümlede began oluyor. Did Laura fly to Paris for her vacation? Laura tatili için Paris'e uçtu mu? Did Laura fly to Paris for her vacation? Yine rising intonation, dikkat edelim. Artan bir vurgu var. Kısa cevap vereceksek yes, she did. Uzun cevap verecekseniz ve cevabınız olumluysa yes, she flew to Paris for her vacation. Olumsuz kısa cevap verecekseniz no, she didn't.
Olumsuz uzun cevap verecekseniz de no, she didn't fly to Paris for her vacation diyoruz. Did they catch a fish? Onlar bir balık yakaladı mı? Yes, they did. Yes, they caught a fish. No, they didn't. No, they didn't catch a fish. Soru cümlesinde ve olumsuz cümlede catch, olumlu cümlede caught. İkinci hali. Lütfen dikkat edin. Şimdi yine bir practice'imiz var. Ben size 30 saniye vereceğim. Daha fazlasına ihtiyaç duyarsanız lütfen durdurun. Kısa olumlu cevap, uzun olumlu cevap, kısa olumsuz cevap ve uzun olumsuz cevabı buraya yazmanızı istiyorum. 30 saniye sonra görüşelim. Did Leo wake up early this morning? Did Leo wake up early this morning? Leo bu sabah erken kalktı mı? Kısa cevabımız ne olacaktı? Yes, he did. Uzun olumlu cevabımız ne olacak? Yes, he woke up early this morning. Ya da he yerine Leo da diyebilirsiniz. Olumsuz kısa cevabımız ne olacak? No, he didn't. Olumsuz uzun cevabımız da no, he didn't wake up early this morning. Olumlu cevapta woke up, olumsuz cevapta tekrar wake up olduğuna dikkat edelim. Did Jane and Janet grow up in a big city? Did Jane and Janet grow up in a big city? Rising intonation. Yes, they did. İki kişiler çünkü, o yüzden kısa cevabımızda yes, they did diyoruz. Kısa uzun cevabımızda yes, they grew up in a big city. Evet, büyük bir şehirde büyüdüler. No, they didn't. No, they didn't grow up in a big city. Hayır, büyük bir şehirde büyümediler.
Did he drive to work yesterday? O dün işe arabayla mı gitti, araba sürerek mi gitti? Yes, he did. Yes, he drove to work yesterday. No, he didn't. No, he didn't drive to work yesterday. Did your grandpa drink a glass of milk before bed? Bunu düzgün şekilde soracak olursak, did your grandpa drink a glass of milk before bed? Rising. Okay? Cevaplar. Yes, he did. Yes, he drank a glass of milk before bed. No, he didn't. No, he didn't drink a glass of milk before bed. Yes, he drank a glass of milk before bed dediğinizde evet, yatmadan önce bir bardak süt içti demiş oluyorsunuz. No, he didn't drink a glass of milk before bed. Hayır, yatmadan önce bir bardak süt içmedi. Defalarca söylüyorum, lütfen sıkılmayın. Yani niye bu kadar söylüyor diye. Tekrar çok önemli. Bir de sınav kağıtlarını falan okurken ya da öğrencilerle konuşurken çok sık hata yapıldığını görüyorum yani ben bu konuda. O yüzden defalarca uyarıyorum. Burada da soru cümlesiyle olumsuz cümlede drink, olumlu cümlede drank ikinci hali. Tamam. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umuyorum sizler için keyifli bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde speaking çalışması yapacağız. Speaking karşılıklı sizlerle birazcık sohbet edeceğiz. Sizi de konuşturmayı hedeflediğim bir ders olacak. Ödevlerinizi kaynaklar kısmına ekleyeceğim. Lütfen ödevlerimizi yapmayı unutmayalım. Bana da sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Goodbye.